PLANKTONUN bir planı varmış ve Bay Yengeç... Bay Yengeç? Bay Yengeç biraz sinirli duruyor. Plankton gavurluk yapacakmış. Ben de dedim ki yardım edelim. Bay Yengeç'imiz üzülmesin. O yüzden hadi oyuna başlayalım. Aha, şu an bir ara sahne hikaye bir şeyler geliyor galiba. Oo. Warning ne diyor? This video game contains installment derken okuyamadan bitti. Bay Yengeç'in tipi biraz tuhaf ama. Aa, heykel mi o? Planktonun bölgesi burası. Bakalım Plankton minnacımızın nasıl planları var.
Okay, Plankton, you there?
Hello, clown. Down here.
You are so annoying. Anyways, listen carefully because this is very important.
<laughs> Bizim Bay Yengeç'in gözleri hiç hoş gözükmüyor.
In front of you. Press it to activate the evil Mr. Krabs and make history.
Ben mi fesadım acaba? 5 tane düğme var. Hangisine basalım? Oo, tamam, en baştakine basalım.
Not that one! What the f wrong with you?
Ne oluyor?
Can't even catch a break as a 1,000-foot tall monster.
I don't want to hear it. It can't get more simpler than that, you piece of shit.
Hey! I went to college!
And do I look like I give two fucks about your college, huh? Is it even true that you got your degree? You are a dumb loser I married out of pity and a loser I'm now stuck with for the rest of my life. Mr. Krabs is a better looking man anyways. Oh God, Plankton.
Meanwhile, at the Krusty Krab.
Neredeyiz? Aha. Sünger Bob mu olduk?
One motherfucking Krabby Patty. Hurry up, my G. We got more on the way.
Ay anasını satayım ya. Bir kere de küfür yemeyelim. Enseye var ya bak, gavur küfür ediyor bize. Samala vuracaksın ensesine. Formülü bulalım. Aa, bir dakika. Yani şu an biz... Yo, bilmiyorum. Şu an bir şeyler yapıyoruz ama formülü bulmamız gerekiyor. Büyük ihtimal şu an formülü çalmamız. Merhaba. Ha, formül burada. Sifre. Sifre ne olabilir? Aa, açıldı. Niye <laughs> bu kadar hızlı açıldı? Bay Yengeç kasanın içine sevdiği fotoğraflardan koymuş. Aha, formülü aldık. Buns, iki tane buns diyor. Meat, cheese ve wheat. 3 gram. Ha, ekmek doğrayacağız, tamam. Şimdi bunu buraya koyduk. Et. Et nerede var? Ben eti nereden Ha, eti buradan alacağım.
Ha tamam, düşündüğüm gibi değilmiş. Merhaba. <clears throat> Burada bir şey yok herhalde. Alabileceğim herhangi bir şey var mı? Yok. Burası kilitli. Üstümüze kapatmışlar. Heh, köfteyi ısıtalım burada biraz. Köfte burada pişsin. Falan buranın gizemini anlayamadım. Yerde böcek falan geziyor. Pişti mi? Pişmiş, güzel. Köfteyi koy ve peynir diyor. Peynir nerede var? Dolapta mı? Dolapta. He? Dolapta kelepçenin neyisi var lan? İnşallah düşündüğüm tarzdan bir şey için kullanmıyorlardır. Peynirlere falan değmemiştir inşallah bu kelepçe. Aha! Bu ne? Ha! Buradan bir şey söküyoruz bu ağaçtan. Oo. Bunu niye arasına koydu ki? Arasına kattığımız ne otu acaba? Çok değişik şeyler var ve korkuyorum. Buraya bir yere koymamız gerekmiyor mu? Ha, buraya. Tepsiye koyduk ve al bakayım sen bunu. Ha, bizim gitmemiz gerekiyor. Merhaba. Oha! Ama bizim salon ortasında dans etmek yasak. Yasak değil mi? Hey. Merhaba beyefendi. Bunu siz mi istediniz?
Thank you so much.
Rica ederim, bir şey değil. Ne oluyor? Aha! Planktonun bölgesi patladı. Silahı al mı? Dışarı mı çıkmam lazım? Çıkamıyorum. Sen niye hala dans ediyorsun? Bomba patladı. Dans etme. Lan ne yaparsan yap ya. Silahı nereden alacağım? Silah. Squidward. Squidward. Değil mi bunun ismi? Squidward. Silah nerede? Silah almam lazım. Uf, kimse beni dinlemiyor. Merhaba.
Nedir problem kardeş?
Çok değişik tipler var burada. Beni niye takip ediyor bu? Aha, silah burada.
Sir, I'm afraid that's not yours. Hand it back to me immediately.
Bu silah bana lazım ama. Sıkmayacağım değil mi ben bu adama? Bu bana lazım, bak gidiyorum değil mi? Sorun olmaz. Gidiyorum bak. Elimde bak silah. Polis. Aldım ve gidiyorum. Tamam. Gidemiyorum. <laughs> Sana mı sıkmam lazım? Kapıya mı sıkmam lazım? Bakayım. As. Vurabiliyor musun? Öldü. Polisi öldürdüm. Aa, kapı açıldı. Neyse. Devam edelim. Abo, buralar fena olmuş. Burası patlamış ve yanmış. Aklıma bir soru var. Denizin altında nasıl ateş yanıyor? He? Bunu biri bana açıklasın. Deliğe girmeyeceğim değil mi? He?
Aynen bir sünger bobmuşuz. Gözümüz niye beyaz? Yok.
Ah, fuck. Looks like I lost my gun.
Az silahı da kaybettik. Ve benim niye eklemlerim yamuk? Ben nereye düştüm böyle ya? Aha. Buna basmam gerek. Çok değişik yerlere gidiyorum şu an ama başka çare yok.
I need something to break open that vent.
Nasıl yapacağım ki onu? Başka bir yere mi gideceğim? Ah burada. İpi buradan aldım. Ben de sanıyorum ki ip orada. Tamam bunu yerleştir buraya. Çek. Çek. Tamam. Nasıl çıkacağız? Biz ip çıkardık da bunu. Nasıl çıkacağız yukarı? Merdiven, merdiven vardı. Merdiven alalım buradan. Sonra bu merdiveni buraya yerleştiriyoruz değil mi?
Would you look at that? A conveniently placed rifle. Thanks, super cool developer.
Aha. Bu silahın burada ne işi var lan? Çok tuhaf. Lazım olacak gibi duruyor. Bir anda karşımıza bir şey çıkabilir. Buraya mı sıkacağım? Aha bu ne? Mermi var. Uf. Mermileri de aldık. Şimdi önüme kimse çıkamaz. Çıksın da göreyim. Nasıl? Öldüm. <laughs> Çıkabilirler mi?
Look at that, a conveniently placed rifle.
Bu sefer silah aldım ya.
Thanks, super cool developer.
Kafalarına kafalarına sıkacağım direkt. Gelin lan. Vaa! Ölmüyor bu, ölmüyor. Ölmüyor dayı, ölmüyor bu. Öldüm ben. İçeri gireceğim. Geriye gireceğim. Bir sağdan kaçacağım. Bu kadar kolay. Hadi. Dön dön dön. Kaç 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 kaç. Köseden. Oo, köseden kaçamıyorum. Köseden kaçamıyorum. Geldim kafalarına kafalarına. Çat çat çat. Öldürdüm. Öldürdüm. Tamam. Çok iyi öldürdüm. Burası neresi? Aha mermi. Demek ki böyle sürekli mermi verdiğine göre daha çok lazım olacak bize. Yani daha geçemeyeceğimiz bir sürü bölüm var. Bu kapıyı. Aa! Anne. Hadi. Hadi. Gel gel. Çık oradan. Çık oradan. Heh, öldürdüm. Elim ayağım titriyor. Bu nedir ya? Bir de kaydetmiyordu he bölümü. Asansöre bin. Asansöre hızlı lütfen. Lütfen biraz hızlı ol. Abi basamıyorum ya. Kart gerekiyor. Buralar vişne suyu falan dökmüş. Ah kart. Plankton'un kartı. Cuhum Bucket Employees Pick up aldım bunu. Asansörde kesin var ya biri önüme çıkacak. Lütfen. Biliyordum. Biliyordum ki. Öldü. Ya biliyorum ya. Silahı niye bıraktık biz?
Merhabalar. En azından oyunu kaydetti herhalde burada asansördeyken. Kapıyı açsam ne olur? Niye her taraf ateş? Bunları patlatabiliyoruz büyük ihtimal. Ne oluyor? Abo! Aa, Bay Yengeç. Hamburger yapmaya mı geldiniz? Mermim kalmadı. Mermim kalmadı. Nice. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ölmemiz lazım. Bay Yengeç. Öldür beni. Dur şuradan falan. Aha. Burada mermi falan varmış. Bak bunları görmedik. Merhaba, ben geldim. Aa, bunu yuvarlayabiliyoruz. Patlama zamanı. Onu da patlat. Olmadı. Göster. Hadi bakayım.
What in the hell happened here?
I think I see something.
Get the fucking first aid kit.
We're coming, George. 1067, quick.
1045. What in the flying fuck is that thing? Oh, shit, take cover!